Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok video izlenmelerinden nasıl para kazanılır, TikTok beta uygulamasına nasıl geçilir hepsini tek tek anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar cihazınızdaki sim kartı çıkarıyorsunuz. Cihazınızı uçak moduna alıyorsunuz. Telefon fabrika ayarlarına getiriyorsunuz. Ve telefon açıldıktan sonra kurulum ayarlarında bölge ayarlarını Almanya seçiyorsunuz. Kurulumu bitiriyorsunuz. Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. Direkt bir tane yeni mail oluşturuyorsunuz. Ardından Google Play Store'dan mavi logolu V P N Süper uygulamasını indiriyorsunuz. Direkt uygulamaya giriş yaptığınızda yukarıda en hızlı konum var. Oradan arkadaşlar kontrol edin, Almanya'yı seçiyorsunuz. Ardından tekrar Google Play Store'ya gelip TikTok uygulamasını indiriyorsunuz. Daha sonra içerik üreticisi ayarlarından direkt karşınıza TikTok beta programı çıkacak. Yani daha sonra videolar izlendiği zaman direkt para kazanacaksınız.